Kapılarda karşılandığıma göre haberler iyi.
Evet. Dün mekana gittim abi. Evet, şu kamera kayıtlarına falan hepsine baktık. Patronla görüştüm. Ve Ayşe'nin fotoğraflarını kim çekmiş buldum.
Süpersin bro. Atla gidelim.
Hiç gerek yok. Çünkü kendi ayaklarıyla tıpış tıpış gelecek. Kendisi fotoğrafçıymış. Bizimle de 4-5 defa çalışmış.
Vay çakal. Çağıralım gelsin o zaman.
Çağırdım bile. Hadi gel. <laughs> Geliyor.
Merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız? Aa! Ne oluyor Kerem Bey?
Dur lan.
Kerem Bey, canım acıyor. Ya, ayıp ama.
Dur dur, daha sana ne ayıp şeyler yapacağız. Aa, ah deme.
Hiçbir şey anlamıyorum.
İzlet videoyu, izlet. Bak. Tanıdık gelmedi mi? Ha?
Ne dediğinizi anlamıyorum.
Evet. Hayatını fotoğraf çekerek kazanıyorsun ama bu biraz farklı olmuş sanki. İnsanların özel hayatını takip etmek, onların fotoğraflarını çekip pazarlamak falan.
Hiçbir şey anlamıyorum Kerem Bey.
Aa, oyalama lan beni. Bu ortaya çıkarsa ne olur bilmiyor musun?
Kerem Bey, inanın benim suçum yok. Ceyda Hanım istediği için...
Bingo, tamam. Tamam birader, seninle işim yok. Benim duymak istediğim buydu zaten. Şimdi seninle bir tane daha çekim yapacağız.
Anlaştık.
Anlaştık.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?